Evet arkadaşlar, bugün P K X D oynuyoruz. Video dışı birazcık kısıldım. Yani o ya, iki tane hayvanım var. Ya iki tane, şuna bak. Şuna bak, ikisi de zaten şey yaygın. Yani. Şimdi ama artık buradan çıkabiliriz. Ya bence de çıkabiliriz artık. Lan dur. Ne diyor? Hmm, dur. Bu kaç yıldız olmam gerekiyor? İkinci seviye galiba. Bakalım hemen. Hemen bakayım. Arkadaşlar telefon biraz yamuk duruyor. Ayarlayamadım onu. Ama ayarlasam daha iyi oldu. Neyse ayar. Neyse ben bir ayarlayayım, ondan sonra gelirim. Arkadaşlar düzelttim ya. Tamam düzelttim. Artık yamukluk yok herhalde. Aha. Şimdi bir şuradan çıkalım. Dur lan, bakmadım ben. Kaç yıldız? Son bir yıldız mı? Sadık dost gümüş tamam, hemen bir tane alayım. Damat yılımı alacağım. Damat yılı. Lan olmadı. Ah. Ee, şimdi ne alsam ona? Gözlüğe bak. Oradan şıklı gözlük alacağım. Ha tamam, burada. Tamam çık. Satın al. Tamam şunu şuraya. Tamam. Tamam artık üçüncü seviye olduk. Aha. Üçüncü seviyeyiz. Ya ben sıfırdan başlamıştım. İkinci seviye oldum, sonra başlattım artık. Zaten altı yıldızım kalmış. Dur lan şunu sileyim. Abi bu da bir günlük görevleri gösteriyor. Anlamadım ne var ya burada. Oo bayağı şey varmış lan. Oh aldım. dört bin beş yüz aldım. Ama ucuz ya. Çok da para değil. Lan ne oluyor? Oyunu baga soktum he.
Lan. Ya oğlum dönmüyor ki bu. Al işte. Tamam. Olmuyordu. Ölmüyor deme lan sıkıntı. Sıkıntı ol inşallah olmaz. Dur. Ya gitmiyor gitmiyor. Arkadaşlar bilgisayardan oynuyorum, o yüzden oyun birazcık sıkıntılı oluyor. Ah be. Aha okula bak. Aha. Okula geldiğimiz gibi direkt leş durumlar. Bir kez ama okula hiç girmedim. Bakalım bakalım. Oh. Tamam. Of. Ya çıkar ya. Çık. Of çok her yerim yoruldu ya. Hele mouse tuta tuta. Elim ağrıdı ya. Of yeter. Ya yeter. Ya, ah, tamam. Suya yok gelmem. Suya girecektim de. Dur hemen bastım. Kıyafete bakalım. Dur, tamam ben kendime bir kıyafet falan ayarlayayım. Hep böyle dolaşmak sıkıcı. He oğlum ben niye arkadaşları görüyorum? Avatara git. İyi benim e, tanıdıklarım var, onlarla arkadaş alırım. Hmm. Dur. Şu, şu robotu çıkart. Çıkart. He, doğru. Of oğlum kafa. Of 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 of. Oğlum şu adamın gözüne bak. Aa. Şimdi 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 şimdi. Tamam bu kalsın. Burada bunu mu seçmişim? Tamam bu kalsın. Ten, ne? Hayır onu giy. Bu değil bak, bu değil. Hmm. Admin kıyafeti var, alsam mı? Alsam mı ki lan? Alayım mı? Tamam hadi aldım. Tamam aldım ben ona. Ha. Uzun bir pantolon. Pantolon. Bu olur mu?
Tamam oldu herhalde ya. Ne bileyim ben. Şapkada o var. Şapkayı yok. Şapka istemiyorum ben. Ha böyle. Dur hemen. Hemen hemen. Eldiven kapat. Eldiven yok. Daha kışta mıyız biz ya? Ama kışa geliyoruz ya. Kafam kaşındı. Ee, ee, dur. Hangi ayakkabı istesem siyah olur mu? Turuncu mu istiyor? Turuncu böyle. Siyah böyle. Lan zaten oyuna ilk başladığım terlik lan bu. O. Tamam ya, siyah olsun. Başka bir şey gerek yok ya. Evet arkadaşlar. Yani şöyle bir baktım. Baktım şunlara falan. Yani şöyle şeyler var. Hiç alacak bir şey yok. Yani. Arkadaşlar satın aldım da gitti. Heh. Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Son şeyi daha böyle fotoğraf çekerek yapacağım. Çektim. Tamam. Görüşürüz. Bye. Buraya kadar ya izlediniz zaten biliyorum. Kanalımıza abone olup like attıysanız. Hadi bye bye.